Çekiyor değil mi abi? Böyle çek, böyle çek. Saç nasıl çıktığını gör bak. Millet şahit olsun. Dur. Kamerayı çekiyorsun değil mi abi?
Kamera.
Bak önce buraya bak, yüzüne bak abinin. Kağıt koyduk. Hadi. Beni de çek ki görsünler. Bunu da görsünler ha.
Osman ayakkabı boyası gibi lan.
Ya, oturacak vallahi saç çıktı.
Oo. Elimden çıkar değil mi?
İlk, ilk çıkar. Çek beni de çek. Bunu yapan benim ben. <laughs>
Burasını da doldur bak.
Nereye doldurayım? Nereye açık kalmış?
Şu şu şu.
Ya abicim kaportacı bok yemiş abinin yanına.
Kağıt, kağıt, kağıdın, kağıdın şeyini şey.
Burayı değil mi?
Kulağı da siyahlaştı ha.
Yok onu işte tamam işte olmaz.
Eh kulakları gitti simsiyah oldu.
Tamam arkası ooo arkaya bak. Tamam abi sıç, sıkıntı yok bak. Ben de iyi kimse yapamam vallahi simsiyah oldu.
Şuraya ben, şuraya ben.
Nereye?
Şu ön tarafa bak.
<laughs>
Şu, heh.
İyice bu <laughs> şey oldu herhalde.
Heh. Ha, ha orası tamam. Yeter.
Tamam bu kadar bak. Bir kere nasıl olmuş?
Ama şapka gibi durdu. Buraları beyaz kaldı.
Aa, o bir şey olmaz. Şimdi o atılışı.
He?
Bir şey olmazsa. Nasıl olmuş?
Güzel abi.
Bak.